Çok kıymetli öğretmenler, bir okulun kalitesini belirleyen en temel şeyin öğretmen niteliğinin olduğunu bilen bir okul kurucusu olarak öğretmenlerimizin mutluluğu için yöneticilerimizle birlikte çok çalışıyoruz. Öğretmenler için neler yaptığımızı onların ağzından dinleyeceğimiz bu videoda sizleri de bu aileye davet etmek istiyoruz. Microsoft'un dünyadaki en iyi örnek okullarından birisi olan Vizyon Koleji'nde siz de öğretmenlik yapmak istiyorsanız kariyer.vizyonkoleji.k12.tr adresinden başvurularınızı yapabilir ve bu mutlu ailenin arasına katılabilirsiniz.
Merhaba, ben Kübra. Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Microsoft'un Türkiye'deki ilk proje okulu olan Vizyon Koleji'nde 9 yıldır çalışmaktayım. Böylesine donanımlı bir okulda uzun yıllar çalışmak için derslerimizi tasarlarken teknolojiden yararlanmamız biz öğretmenler için oldukça önemli. Bu yüzden öğretmen eğitimlerine önem veren Vizyon Koleji'nde Microsoft'tan uluslararası geçerli birçok eğitim aldık. Geleceklerini şekillendireceğimiz öğrencilerimiz için aldığımız bu eğitimlerle yaratıcı düşünmeye sevk eden, aktif öğrenmeye etkin kılan dersler tasarlıyoruz.
Merhabalar, Sinem Hoca ben. Vizyon Koleji'nde kimya öğretmeniyim. 3 yıldır bu okulda çalışıyorum. Vizyoner Öğretmen Akademisi'nde başladığınız nokta ve geldiğiniz nokta arasındaki farka siz de inanamayacaksınız. Alanında uzman eğitmenlerle Web 2.0 araçları, Microsoft eğitimleri, Uluslararası Gençlik Ödülleri'nde ödül liderliği, supervisorlık gibi farklı görevlerde siz de bulunabilirsiniz.
Adım Çiğdem, 7 yıldır Vizyon Koleji'nde edebiyat öğretmeniyim. Sınıf içi ve dışı planladığımız etkinliklerde okul yöneticilerimiz bize sınırsız çek sunar. Kısacası biz öğretmenler olarak hayal ederiz ve bu hayallerimizi gerçekleştirmek için okul yöneticilerimiz bizden maddi ve manevi desteklerini asla esirgemez.
Merhaba, ben Ebru. Vizyon Koleji'nde 5 yıldır anaokul müdür yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Oyun dostu bir okulda çalışmaktan dolayı çok mutluyum. Derslerde ve teneffüslerde öğrencilerimizle oyunlar oynayarak onların eğlenerek öğrenmelerine şahitlik etmek bizler için çok keyifli.
Merhabalar, ben Buse. Vizyon Koleji'nde 9. yılım. Okul öncesi öğretmeniyim. Vizyon Koleji'nde en sevdiğim özelliklerden biri de 2 haftada bir erken çıkışımızın olması. Mesaimiz saat 2'de bitiyor ve böylece dışarıda halletmemiz gereken işlerimiz için bize olanak tanıyor. Ayrıca bir sonraki hafta akademik çalışmalarımız için bize daha ayrıntılı bilgi sahibi olmamıza katkıda bulunuyor.
Merhaba, ben Aysun. 2014 yılından beri Vizyon Koleji'nde müdür olarak çalışmaktayım. Microsoft'tan aldığım eğitimler sonrasında öncelikle MIE Expert sertifikamı aldım. Arkasından eğitimlere devam ederek MIE Trainer olarak sertifikamı alarak devam ettim. Bu sertifika sayesinde uluslararası alanda eğitim verme hakkını kazanmış bulunmaktayım.
Merhabalar, Ben Duygu, Vizyon Koleji'nde 9 yıldır matematik öğretmenliği yapmaktayım. İyi ki kurucum bir eğitimci, çünkü o bizden biri. Öğretmenin ve öğrencisinin yanında. Eğitimde yeni yaklaşımları birlikte yapabiliyoruz. Çünkü bizi dinliyor, en önemlisi bizi anlayabiliyor. Bizi anlayan bir kurucunun olması, öğretmenin çalışma motivasyonunu ve enerjisini her zaman yüksek tutmasına sebep oluyor.
Merhabalar, ben Buket Hoca. 5 senedir Vizyon Marina Kampüsü'nde matematik öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bu süreç içerisinde bir öğretmen olmanın yanı sıra bir öğrenci olarak da birçok anlamda ilerledim. Müdürlerimiz bizler için bir müdürden ziyade ya da bir yöneticiden ziyade bir lider olarak bize yardımcı oldular ve birçok anlamda hem teknolojik hem de duygusal anlamda bizlere her zaman destek oldular. Bizler de daha sonra yeni gelen meslektaşlarımıza bu anlamda destek olmaya devam ettik.
Merhaba, ben Başak. 6 yıldır Vizyon Koleji'nde Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği yapmaktayım. Okulumuzda yenilikçi bir bakış açısı ve teknolojinin doğru kullanımı sayesinde yapay zeka uygulamalarını takip etmekte ve öğrencilerimizle birlikte kullanmaktayız. Eğitime vizyon kazandırmayı amaçlayan bir dünya markası olmak vizyonuyla yola çıkan Vizyon Koleji'nin öğretmenleri olarak öğrencilerimizle insani becerileri geliştirmeye büyük değer vermekteyiz.
Ben Cem, Vizyon Koleji'nde 6 yıldır matematik öğretmeni olarak çalışmaktayım. Microsoft Showcase Okulu olarak Vizyon Koleji'nde öncelikle teknolojinin eğitimde aktif olarak kullanıldığını ve öğretmenlerin istediği her türlü kaynağa rahatlıkla ulaşabildiğini gördüm. Bu bir öğretmen için bence mükemmel bir şey.
Merhabalar, ben Nurgül. Çocuklar için felsefe eğitim uzmanıyım. Vizyon Koleji'nde 3 yıldır çalışıyorum. Çocuklar için felsefe eğitiminin amaçlarından bir tanesi de çocuğun kendisini rahat ifade etmesi ve saygıyla karşılanması. Bu saygılı ve huzurlu ortamın hem çalışma arkadaşlarımızın arasında hem de yöneticilerimizle bizim aramızda olması da bize mutluluk veriyor.
Merhaba, ben Tayfun. Vizyon Koleji'nde 5 yıldır matematik öğretmeni olarak çalışıyorum. Klasik anlamda kitap, defter ve kalemin yerini tablet aldı. OneNote defterleri paylaşıma açık, sınırsız defterler haline geldi. Geri bildirimi, ödev kontrolünü istediğim zaman, istediğim yerde rahatlıkla yapabiliyorum.
Merhaba, ben Fen Bilimleri Öğretmeni Funda. 6 yıldır Vizyon Koleji'nde çalışıyorum. Çevre dostu okul olarak belirli zamanlarda ağaçlandırma çalışması yapıyoruz öğrencilerimizle. Aynı zamanda OneNote kullanıyoruz. Böylece kağıt kullanımını minimuma indirdik. Hem öğretmenler hem de öğrenciler olarak. Her yıl Mayıs ayında düzenlenen Vizyon Fest etkinliğinde öğretmenler ve öğrenciler olarak doğal ürünler, temiz ürünler üretiyoruz. Bir fen bilimleri öğretmeni olarak bu beni çok mutlu ediyor.
Hello, I'm Elis. I'm the head of the English department in Vizyon Koleji Bahçeşehir campus.
And it's my fifth year here. Our school is a part of the Global Schools program, and all the teachers are trained for designing their lessons according to the Sustainable Development Goals. All the activities and events that we organize throughout the year are supporting these goals. I can say that while teaching academic topics, our real aim is raising highly aware, eco-friendly world citizens.
Merhaba, ben Beste. Vizyon Koleji'nde sosyal bilgiler öğretmeni olarak 6 yıldır görev alıyorum. Evim ile okulum arasında ulaşım mesafesi fazla olduğu için okulumuzun bizlere sunduğu servis hizmetinden güvenli bir şekilde faydalanıyorum.
Merhaba, ben Burçak. Kurumun 3 yıldır fen bilimleri öğretmeniyim. Aynı zamanda son 2 yıldır da kantinde yemekhane denetçisiyim. Bir denetleyici olarak kurumda çocuklarla beraber gönül rahatlığıyla yemek yiyebiliyorum. Bunu rahatlıkla gözlemleyebiliyorum aylık yaptığımız ya da haftalık yaptığımız kontrollerde. Ayrıca ülkelerin kültürlerine ait yemeklerin her ay sergileniyor olması çocukların son derece dikkatini çekiyor. Ve bizler de aynı zamanda yemekleri tanımış oluyoruz.
Merhabalar, ben Alican. Vizyon Koleji'nde 6 yıldır müzik öğretmeni olarak çalışmaktayım. Mutlu ve sıcak bir aile ortamında çalışıyor olmamız öğrencilerimize yansımaktadır. Derslere daha mutlu bir şekilde geliyorlar ve bu da başarıyı getirmektedir. Bizler Vizyon Koleji öğretmenleri olarak bu sıcak aile ortamını misyon edinerek yolumuza devam etmekteyiz.